Sevgili Kaya E L C kanal takipçileri, herkese merhabalar. Videonun başlığından da anlayacağınız gibi bu videoda BİM'e gelen bu termos kutuların alınıp alınmaması ile ilgili sizleri biraz bilgilendireceğim. Almalı mısınız, almamalı mısınız? Bu konuda sizleri yönlendirmeye çalışacağım. Ve nedeniyle ilgili de yine sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bakın bundan bir sene önce mükemmel izolasyonlu bir termos kutu nasıl yapılır diye bir videom vardı. İşte bakın burada mükemmel izolasyonlu termos kutumu görüyorsunuz. Yapımı çok kolay. Nasıl yapıldığıyla ilgili linki de hemen videonun sağ üst köşesine koyarım arkadaşlar. Bu termos kutunun testiyle ilgili de, yani test sonuçlarıyla ilgili de videomuz var. Onun da linkini yine ekranın sağ üst köşesine, açıklamalar kısmına ve videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemek isteyen arkadaşlarım oradan izleyebilirler ki kesinlikle izlemelisiniz. O BİM'e gelen termos kutuların performansına on basacak bir termos kutu bu arkadaşlar. Şu anda yanlış bilmiyorsam beş yüz doksan dokuz liraya altmış litrelik bir termos kutu geliyor işte. O termos kutuya vereceğiniz parayla, hatta belki daha ucuza bu termos kutunuzu yapabilir ve çok daha verimli, çok daha güzel bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Termos kutunun test videosunu izlediğinizde göreceksiniz ki piyasada dört beş bin liraya satılan o kaliteli termoslardan kalır hiçbir yanı yok ki daha iyi olduğunu bile iddia edebiliriz arkadaşlar. Test videosunu izledikten sonra buna kendiniz de kanaat getireceksiniz. İşte bu termos kutuyu yapmadan önce ben BİM'e gelen o altmış litrelik termos kutulardan geçen sene aldım arkadaşlar ve içerisine bir dünya gıda, süt, peynir, et, tavuk gibi malzemeler koydum ve yarım gün içerisinde bu malzemeler o termos kutunun içerisinde bozuldu ve koktu arkadaşlar. Yani bir dünya malzemem heba oldu. Evet, o kutuyu ben BİM'e tekrar iade ettim ama içerisine koyduğum malzemeler heba olduğu için bunların zararını karşılayacak hiçbir şey yapamadım. Belki o zamanın değeriyle bin liranın üzerinde gıdamız vardı içerisinde ve bunların hepsi heba oldu arkadaşlar. Onun için kesinlikle o BİM'e gelen kutuları almanızı tavsiye etmiyorum. O termos kutularda izolasyon namına hiçbir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle bomboş plastiği termos kutu diye insanlarımıza kakalıyorlar, insanlarımızı kandırıyorlar. Şu anda elimde olmadığı için gösteremiyorum ama mükemmel izolasyonlu termos kutu yapım videomuzu izlerseniz o videonun başında bu BİM'e gelen termos kutunun nasıl yapıldığını da gösteriyorum arkadaşlar size. Orada görerek E, almamanız gerektiğine kanaat getirebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle ben size tavsiye etmiyorum. O termos kutuları boş yere dünya bir para vermeyin arkadaşlar. Onun yerine sürekli kullanabileceğiniz ve mükemmel performansla verimli bir şekilde kullanabileceğiniz bu termos kutudan yapmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda kendiniz yaptığınız için de büyük bir gururla ve büyük bir güvenle kullanabileceğiniz bir malzeme. Bakın şimdi sizlere termos kutu dediğim termos kutumun izolasyonu ile ilgili bilgi vereceğim ve izolasyonunu göstereceğim. Arkadaşlar kutuyu açtığınızda hemen kutunun içerisinde bakın izolasyon köpüğünden yapılmış, pardon şurayı da açalım. Heh. İzolasyon köpüğüyle yapılmış bir e, yapı göreceksiniz. Kutunun içerisinde başka otuz litrelik iç hacme sahip başka bir e, kutumuz var. Şu an içerisinde piknik malzemelerimiz duruyor ki bu kutuyu piknikte, kampta, balığa giderken, avlanmaya giderken soğuk tutmak istediğiniz gıdalarınızı bu termos kutunun içerisinde çok güzel bir şekilde koruyabilir, muhafaza edebilirsiniz. Bakın bu içteki kutu dediğim gibi otuz litre iç hacminde. Öyle küçükmüş gibi gözüküyor ama hiç de küçük değil. Baya baya gıda alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi tavuğunuzu, etinizi, peynirinizi, sütünüzü, meyvelerinizi çok güzel bir şekilde dış ortamın sıcağından muhafaza edip kullanabilirsiniz. Test videomuzu izlediğinizde göreceksiniz ki kırk sekiz saatten fazla soğuk tutma kapasitesine sahip bu termos kutu. Kesinlikle ve kesinlikle nasıl yapıldığıyla ilgili videomuzu izleyin ve bu termos kutudan yapın. Ömrü billah kullanın arkadaşlar. Bakın izolasyon köpüğünden yaptığımız bir izolasyonumuz var bu kutuların iç ve dış katmanında. Aynı zamanda kapağında da izolasyon kısmı mevcut arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ve ısıl ışınıma karşı da termos kutumuzun dışı alüminyum folyoyla kaplanmış durumda. Isıl ışınımın ne olduğu ve nasıl engellenmesi konusunda da ile açıklamalarda o videolarda mevcut. Oradan izleyip bu konuları da detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ve gıdalarınızı dört dörtlük tertemiz, soğuk bir şekilde iki güne kadar rahatlıkla koruyabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle izleyin. Ve benim tavsiyem BİM'de satılan o kutulara da boş yere dünyanın parasını vermeyin arkadaşlar. Küçüklü büyüklü hangisi olursa olsun bence hiçbirini almayın. Biraz önce BİM diye söyledim ama BİM, A yüz bir, ŞOK hiç fark etmez arkadaşlar. Hepsinin temeli ve mantığı aynı. Hepsi aynı usulde yapılıyor. Belki tek bir firmadan farklı markalar basılıp piyasaya sürülüyor. Onun için kesinlikle onlara para vermenizi tavsiye etmiyorum. Böyle bir termos kutuyu küçüklü büyüklü bütçeniz hangisine yeter, hangisini yapabiliyorsanız veya ihtiyacınız hangisi ise yapıp kendiniz dört dörtlük bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü bilgilendirme videomuz da buraya kadar. Umarım kendi mükemmel izolasyonlu termosunuzu yapar Ve kampa giderken, balığa giderken ve pikniğe giderken dört dörtlük bir şekilde kullanmanız dileğiyle. Yeni aydınlatma videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.